Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Polatlı'dan Kadir Bey'in 2015 model Mondeo 1.6 Ecobost Titanium aracı. Bu aracımıza anahtarsız giriş uygulaması yaptık arkadaşlar. Bu aracımızın dört kapısında da gördüğünüz gibi şu şekilde tırtıklar vardı. Bu aracımızın dört kapı uygulamasını yaptık arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim. Kadir Bey, kapımızı kilitler miyiz? Tırtık üzerinden. Gördüğünüz gibi anahtar elinde değil. Arka kapıdan açalım abi. Gördüğünüz gibi direkt açılıyor. Tekrar kilitleyelim arka kapıdan. Tırtık üzerinden. Kilitlendi. Bagajımızı açalım abi. Aynı zamanda bagajımız da direkt açılıyor. Anahtarı içine koy abi. Bagajın içine. Kapat abi bagajı. Gördüğünüz gibi hiçbir zaman anahtarı içerisinde unutma gibi bir durum olmaz arkadaşlar. Alabilirsin abi. Ayrıca bu aracımıza gösterge yazılımı attık arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereyim. Anahtar alayım mı abi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortaya dijital hızımız geldi. Yol simgemiz var. İşte burada süsleme yazılar var. Mondeo. Lastik basıncı özelliğimizi de açtık arkadaşlar. Araç hareket etmediği için değerler görünmüyor ama araç hareket ettiği zaman lastik basınç değerleri gözükecektir arkadaşlar. Ayrıca bu aracımıza alarm yaptık arkadaşlar. Onu da şuradan göstereyim.
Cümle kullandılar diyorsunuz. İşte asıl darbe OHAL ilan edilmesini ederek asıl darbe Temmuz'da.
Şurada alarmımız var arkadaşlar. Çalışma sistemini de göstereyim. Kapılarımızı kilitliyoruz arkadaşlar. Anahtarın tabi dışarıda olması lazım. Yoksa alarmımız devreye girmez arkadaşlar. Belli bir süre sonra uyku moduna geçecektir. Alarm devreye girecektir arkadaşlar.
Girmiştir diye düşünüyorum. Girdi. Gördüğünüz gibi burada uyarımızı veriyor arkadaşlar. Eğer ki aracı çalıştırmazsak gördüğünüz gibi alarmımız çalışıyor arkadaşlar. Devam edelim özelliklerimize.
Programın ilk kısmında da konuştuk. FETÖ dediğimiz yapı operasyonu belki Türkiye'ye yaptı ama dışarısı bir FETÖ olduğunu biliyoruz ve kimlerin yönettiğini, kimlerin kullandığını çok biliyoruz.
Hareket halinde kapı kilitlemeyi aktif ettik arkadaşlar. Onu da ayarlar kısmına geldiğimizde zaten araç burada kilitleri buluyoruz arkadaşlar.
Ve bu şöyle bir algıya yol açıyor ister istemez.
Kilitlerde otomatik kapı kilitleme şu anda aktif.
FETÖ yıllardır konuşan bir muhalefet partisi şayet FETÖ'yü kimler kullanıyorsa siz de Türkiye'ye oradan bakıyorsunuz, onların zaviyesinden bakıyorsunuz.
Kapatıp açabiliyoruz. Aynı zamanda yol bilgisayarımız dörtlü oldu arkadaşlar. O da şu şekilde göstereyim. İbrelerimiz inceldi.
Perspektif Türkiye'den dışarıdan onların zaviyesinden Türkiye'deki meseleleri değerlendiriyorsunuz.
Kalın bir ibre görünüm vardı. Buraya işte Ford Performance, Titanium gibi süslemeler geldi arkadaşlar.
Bu da muhalefetin sahicilik hissi yaratmasının önündeki en büyük engel.
Ayrıca Sync ekranımıza her zaman gibi tarih saatimizi ekledik.
Şimdi biz 15 Temmuz
Kendisine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
olmak
Aracımız beyaz olduğu için böyle bir araç koyduk ekranımıza arkadaşlar.
ben hani muhalefetin en büyük sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum. Yoksa tek tek
Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler dilerim herkese.